3 yıldır gayrimenkul işi yapan Arif Can Yılmaz, Aksaray'daki konutların kiraları hakkında 2+1 dairelerin 6-7 bin, 3+1 dairelerin 8-10 bin, 4+1 dairelerin ise 15 bin liraya kadar çıktığını söyledi. Vatandaşların ise bu fiyatlardan şikayetçi olduğunu dile getiren Yılmaz, 2024 yılında asgari ücrete zam gelmesi durumunda piyasada artış olacağını ifade etti.
Yani kira durumları şu anda 2 artı 1, 3 artı 1, 4 artı 1 olarak konumuna göre değişiyor. 3 artı 1'ler 8 bin lira, 10 bin lira, 12 bin lira, 4 artı 1'ler 15'e kadar gidiyor. Yani 2 artı 1'lerde de 6 bin lira, 7 bin liraya kadar mevcut şu anda kira
Peki vatandaş bunu nasıl karşılıyor?
Yani vatandaşlar genelde tabii ki de bütçeleri yetmediği için fazla buluyorlar. Kiraların hala yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde tepki alıyoruz.
Peki 2023 yılında Aksaray'da emlak piyasası nasıldı? Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani genelde alım satımlar oldu gene. Yani iyi bir piyasası vardı. Yani canlıydı piyasa. Yani gayrimenkul her zaman alınıp satılıyor.
Peki 2023'ün en hareketli geçtiği dönem hangi dönemdi?
Yani birinci ayla altıncı ay arasında güzel satışlar oldu. Zaten özellikle gurbetçilerin yatırımları devam ediyor. Hala da alıyorlar.
Peki 2024'te fiyatlar nasıl olur? Beklentiniz ne yönde?
Yani 2024'te zaten asgari ücret açıklandıktan sonra ister istemez bizim piyasaya da yansıyor. Fiyatların artacağını gene düşünüyorum. Yani şu anda 3 artı 1, 2 artı 1 fiyatları 2 milyonken, 2 milyon 500 iken tahminim gene 2 milyon 803 bin liraya kadar, 3 milyona kadar çıkacağını düşünüyorum.
Kredilerin açılması fiyat sizin piyasayı da etkiledi mi?
Yani kredilerin açılması şu anda bizim piyasamız tabii ki etkiledi. Biraz onun açıklamasından dolayı biraz düşme oldu açıkçası. İnsanlar şu anda pek fazla talebi yok daireye, arsaya, <clears throat> krediden dolayı bunlar da. Ama birinci aydan sonra düzeleceğini düşünüyorum.
Peki Aksaraylı vatandaşlar ev mi arsa mı daha çok satın alıyorlar? Hangisine talep daha fazla?
Yani bunu gene söylemiştim. Arsa almalarını tavsiye ediyorum. Arsa her zaman kazandıracağını düşünüyorum. Daha çok kaybettirmez yani arsa. Bu konuda doğru. Faize yatırıyor şu anda yatırımcılar. Yani onlara da bir şey diyemiyorum yani. Ama bizim piyasamızı etkiledi. Bu durum bizim piyasamızı etkiledi açıkçası.